Elmas, aşkım. Elmas, hayatım kendine gel. Elmas, hadi hayatım kendine gel. Elmas, Elmas, aşkım kendine gel. Aga vallahi kızın abza atmıyor. Abi, Allah'ını seversen bir sus. Bizim anamız anlamış hala kızın derdindesin. Vur bir tane nasıl tokat gelir kendine. Şu halimize bak ya, ipneler parçaladı bizi. Oğlum sen ne kansız mısın ya. Görmüyor musun kızın halini? Yüzüm osmor olmuş. Bir doktora götürelim. Ne konuşuyorsun lan sen? Abi kızın nabzı atmıyor. Bir problem olmaz değil mi? Duran, anana küfür etsem anam benim anam. Babana küfür etsem babam benim babam. Sen neyin peşindesin lan? Ha? Abi ben ne yaptım ki? Ne yaptım ben abi? Ne konuşuyorsun oğlum? Bu ip dedim ki ulan bak damla hoplayıp zıplama bir yerine bir şey olacak. İki üç tane kafteciden ayak yedim şerefim iki paralık oldu. Kimlik gitti oğlum kimlik. Sana dedim ki kızı götür teslim et. Git bir çekici bul. Arabada iki tane ceset var dinlemedin. Ne istiyorsunuz lan siz benden? Ha? Neredeyim oğlum ben? Hı? Adamlara gidiyorsun şekil yapıyorsun orada. Psikopat mısın oğlum sen? Ha? Psikopat mı görmek istiyorsun? Hı? Delirttin lan beni! Lan beni delirttin! Neredeyim lan? Neredeyim lan? Hıçtı bunu kudumu kedisi! Hıçkır lan! Git çabuk araba bul bana! Git araba bul gel! Tamam abi tamam sen sakin ol ben her şeyi halledeceğim abi. Sen yengine sahip çık ben bir hamleye gidip geliyorum tamam mı? Yenge! Yenge kendine gel! Otur! Otur! Hiç! Bıçak çekiyor adamlara! Sen kimsin lan? Karpuz bile kesemezsin lan sen. Yavşak. Almış kızı yanına şekil yapıyor. Ya e öldürselerdi biz orada? Aç! Kedisi köpeği bitmiyor mahallede ya. Vay be. Hayat ne garip görüyorsunuz değil mi? 20 sene önce çocuk bezin altına bağlıyorduk. Şimdi kefene sarıp mezara atacağız. Hayır benim anlamadığım ne güzel bir enişte yapmıştık be abi. Adam cömert. Eli de açık. Hayatımızı kurtaracaktı. Gitti bir amarteni buldu. Ona kaçtı. Sakin yengem nasıl yapmış? Babam düz duvara bakıyor. Hiç hareket etmiyor. Adama kafayı diktiler abi. Ne oldu lan? Çıkmadı bu ne? Etraf kalabalık kaçmadan. İllata geçelim. Alarmı ettireyim. O zaman iner mi Sen de yolu kes. Kontrol edin. Tamam abi. Kim o? Oğlum çık ne uğruyor ya ya? Abi niye uğruyorsun? Dur <laughs> içeri. Abi! Konuşma lan! Abi, konuşma! Abi! Abi! Elli saattir uyutmadınız lan bizi. <laughs> Babama inme indirdiniz. Bana bak, ben yalanı sevmem. Mermi ağzında bana bir kelime yalan konuşmayacaksın. Kız kardeşim nerede lan? Abi, ben korsan taksiye çıkıyorum. Semtten tanıdığım bir abim var, o da taksiye çıkıyor. Adı Duran. O kaçırdı. Bana da kedi almaya gideceğiz dedi. Hatta arabada münakaşa ettik. Yapma dedim. Başına iş alıyorsun dedim. Hamdi. Hıss. Lan Hamdi. Kim lan O abi işte. Sizin bacıyı kaçıran. Atlar ipleri mermiyi. Adamı Gel lan buraya gel saçma! Kaçtı abi bu şerefsiz. Oh. <laughs> <Gel lan. gülüyor> Koş oğlum koş! Aklı koşayım abi, tadı giyinme. Koş ulan koş! koş Lan! Bak günlük süt gel. Dün geceden beri yedin bitirdin lan beni. Her yerden çıkıyorsun mübarek. Kuyruğuna teneke bağlayıp trampet çaldırmazsan bana da Gürkan demesinler. Gel. gel oğlum. Ne oldu bana? İyi misin yenge? Ufak bir kaza geçirdin. Kafana darbe alıp bayıldın. Gel. Çantayı ver çantayı. Şimdi semtte görünmüyorlar ondan sonra laf ederler. Gel bakayım şuraya. Ayaklarını da sok. Sok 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 sok. Kaç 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 kaç, kaç. Ne oluyor lan? Abi kaç. Elmas kaç. Hayatım ne oldu? Abiler geldi. Abimler mi? Evet. Gelsinler oğlum gider konuşuruz. Ne oraya kaç buraya kaç. Abi neyi ne konuşuyorsun? Hepsi emanetti. Hadi kaçalım ya. Emanetti mi? y'all watch the Yardım edin <laughs> Birader biraz bas be. 3'ü de mu abin? Kanı yıkayanlar var dikkat et. Bir an önce bir caddeye çıkar da bizi babacığım. Tamam. Eyvallah. Ne yapacağız abi? Ne mi yapacağız? Dört kişi kediye gireceğiz. Eşek ne yapacağız? Ha? Kalabalığa karışalım. Onlar gittikten sonra biz de aşağıdan uzarız. Hadi. Olsun ya. Şimdilik yırttım. Pezevenk. Yırttım hadi. Bana <laughs> İşte abi. Bu tombur da elmasları. Bu kim? Güney Afrika'dan akrabalarım dedi abi. Bir kız bir erkek. O sırada küfür filan etmiş. Ben ne dediğini anlamadım. O an elmasların şokundaydım abi. Bu mu çıkardı kavgayı? Evet abi bu. E sen şüphelenmedin mi kardeşim? Abi şüphelenmez olur muyum? Şüphelendim tabi. Ah be Ferhat'ım. Bir anons etseydin ışık hızıyla gelirdik oraya. Aramız olur muyum? Bendeki bütün numaralarını aradım. Maşallah benim telefonumda senin on tane ismin kayıt. Hiçbirisi de cevap vermiyor. Bunlar gelirler mi yine? Abi gelmez olurlar mı? Ben onlara öyle bir fiyat verdim ki. Yani İstanbul'da benden iyi fiyatı kimseden bulamazlar merak etme. Çocuklar bu şahsın da fotoğrafını aldı. Demek ki 5-6 kişiler bunlar. Kime güveniyorlarsa bu kaşar. Evet sevgili seyirciler. Sapık hayvanlarının katliamına sivil toplum örgütleri duyarsız kalmadı. Şu an bir protesto yüklü işi yapılıyor. Sanat camiasının da gelmeyine bir işe katıldı. Hemen duyarlı bir vatandaşımıza bir kafa Efendim, görüşlerinizi alabilir miyiz? Ne gibi? Hayvan hakları değil. Hayvanın hakkı, hayvanın hakkıdır. Vermek lazım. Yol açık mı burada? Bilmiyorum, Çok teşekkür ederim. <laughs> i̇şte bu lavuk! Elmasları düşüren. İşte al bakalım. Aa, bu taksici değil mi? Ölmedi mi lan bu lavuk? geldin Ferhat. Hoş bulduk abi. Abi bir mevzu vardı. Nedir? Televizyondaki şahsa bakar mısınız? Kim bu? Bizim taksici vardı ya, abi. Cengiz'le işbirliği yapan. Teşkilat bunlar abi. Bizim kuyumcu Ferhat'a gelmişler. Emanetler de bu donbili de. Abi inci tespih yaptırdım. Çam sakızı çoban armağanı abi. Tamam Ferhat. Tamam. Ben sana alo diyeceğim. Çocuklar abinizi uğurlayın. Uzak tut. Siz çağırsın şunu da. Duran abi. Gülkan abim çağırıyor. Efendim abi. Oğlum bak başımıza bir ton bela açtım. Bak kızı buradan götür. Götür. Abi kurban olayım bunu benden isteme. Kafamı sık daha iyi ya. Sıkacağım yavrum az kaldı. Yürü git. Yürü git canımı sıkma benim. Sen ne diyeceksin lan? Abi kalabalık dağısını öyle anlatırım. Oranın el kirasını yemedin değil mi kardeş? Yok abi öyle şey olur mu? Ha, i̇nşallah. Mia Mia Mia. <laughs> Çöpe, hoş diye. Sen kardeşimsin.